Van'ın Özalp ilçesinde yaşayan Hekim Alkan yerde bulduğu ve içerisinde yarım milyondan fazla döviz ve Türk lirası bulunan çantayı sahibi olan turistlere teslim etti.
Dolara falan ama 9 milyar 900, 9 milyar 800 peri Türkane.
İlçenin Aşağı Ayazca mahallesinde yaşayan Hekim Alkan, aracıyla seyir halindeyken yolda fark ettiği çantayı buldu. İçerisinde 25 bin dolar, 9300 Türk lirası ve miktarını bilmediği kadar Suudi Arabistan parası olan çantayı alan Alkan, sahibine ulaşmak için girişimlerde bulundu. Çantadaki telefondan paranın sahibi olan İranlı turiste ulaşan Alkan, ilçedeki otelde parayı sahibine teslim etti.
Biz çarşıya gelirken biraz ev ihtiyaçları vardı. Gelinim bir torunum ya vardı yanımda. Çarşıda ihtiyaçlarımızı görünce arabaya bindik, eve gidecektik. Bu hastahanenin yanında eczaneler vardır. Eczananın karşısından baktım ki bir çanta yolun ortasındadır. Çantayı görünce arabalar gidiyor. Tıklım tıklım gidiyor, doludur akşam üzeri. Herkes evine gidiyor. Baktım ki çantayı görünce dedim valla bu çanta boş değil. Sinyal verdim, sağa çektim arabayı. Gittim çantayı aldım, baktım çanta doludur. Çocuklar, gelinim bana sordu, baba ne var içinde dedim, kızım bir şey yok, yırtık bir çantadır dedim. Boştur içi. Eve gittim, eve gizlice çantayı açtım, baktım çanta doludur. Hemen 95 bin lira Türk parası eden, yani hem dolar vardı, marklar vardı, başka İran parası vardı, Suudi Arabistan'ın parası vardı. Bunları görünce dedim acaba sahibini nasıl bulacağım? Pasaportlar var içinde, kimlikler var içinde, adamın telefonu var içinde. Sadece eşimi çağırdım. Hanımefendiye dedim.